Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen update'imizi oyun oynayacağız. Aslında yeni gelmedi. Ben daha yeni gördüm. <laughs> Özür dilerim. Kaç gündür girmiyorum Pet Simulator'e. Sıkıcı geliyor. <laughs> Koy abi oraya. Oo, dur. Oo, round bitmiş. Ben şunları toplayacağım. Bunlar ne ki? Kesin bir şey yarıyor. Oo, yeni güncelleme mi? Aa, buraya yarıyormuş. İyi gerizekalı değilmiş. Oğlum bunlar çok az ya. Nasıl kaçacağım? Bence bunları atacağız. Bence pet atacağız. Bunları geleceğiz şuradaki peti düşün. Hop diye atacağız. Neyse bir tane atalım mı lan? Bismillah. Adam uçuyor. Allah, adam uçtu gitti la. Ne yapıyorsun kardeş? Wow. Ne oldu lan? Oğlum aşağısı gözükmüyor. Oh falan içeri.
Kaya kaya.
Kaça aldım? 11 milyon, güzel. 30 milyon mu? Yapalım 30 milyon. Ay oyuncak. Çok severim oyuncakları. Çok güzeldir. Küçük küçük yaparsın küçükler. Başka ne var? Başka bir şey yok güncelleme. Bence güncelleme yok. Böyle hayır böyle ham. Şu anki anası arkasında götüne vuracakmış gibi gidiyor valla. Evet arkadaşlar, bu araba bayağı bir sürecek. Oo, critical. Critical ne oğlum? Critical'da pek mi uçuyoruz? Ne oluyor? Adama bak. Oy, 7 milyon aldık. At bir tane daha. Oğlum adama bak. Adam oradan döndü geldi, şimdi benim olduğum tarafı bile geçti lan. Buradan geçti.
Kapatmıştım.
1 geldi, 2 geldi, 3 geldi, 4 geldi. Tipsiz 3 oldu. Heh.
Helal olsun. Bak gidiyor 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 gidiyor. Tutturamıyorum bak burada. Adam uçak gibi gidiyor oğlum. Anam. Oo, trolling mercanken. Az gemsim var aga. 307. Evet hiç de az değil ama benim için az bu. Bakalım mı? Bakalım acaba ne var, ben de merak ettim. Hemen shop'a gidelim. Bakalım Traveling Merchant'ta ne var? Oğlum ben bir kere burada Traveling... Ne yaptın oğlum, sülalesinin biriktirdi. Çikin gibi. Bakalım serverdaki en iyi kişi kim? Aga be, ben değilmiş. Hayatımda bir kere bile birinci olamadım. Vay be. Neymiş? Oğlum bunu kim aldı? Hay Allah'ım ya Rabbim, 175 yıllık altın değil mi? Oğlum onu ben bile almam ya. Ben YouTuber'ım.
Ne oldu anneanne? Ne katayım mı bir tane?
Tamam. Hayır beğenmedim, beğenmedim. Hayır. Hayır ben beğenmedim, beğenmedim.
Her şey bende zaten anneanne.
Yoksa o işte senin işte onu o yıkasın, o bardak ya.
İçmiyor ki.
Tamam.
İçmiyor. Kapatıyor. Kapatıyor.
Abim var içmiş hadi. İçsen hadi. Kaldırsın onları.
Tamam anneanne. PCX Trading Please.
İçmedi yıkasın. Düşürsün üstündekine güzel koy.
Anneanne çok gazlı.
He?
Çok gazlı açma. Ama ellemesem ben içiyorum yavaş yavaş. Ne de olsa kola yavaş yavaş içilir değil mi arkadaşlar? Kolaya öyle hoyuk gibi uçanlar güzel bir kuş gibi olacaklar. Ne oldu oğlum bu? Biraz arkadaşlar benim buraya geldiğimde oyun biraz kalktı. Ne var oğlum? Ne var? Emon Prototype ne versin kardeş? Aa şunun güzelliğine bak. Oo, 166 mı? Please. Offer. Hadi al bakalım.
Al bismillah. Anana ver. Oğlum benimki daha iyi ama aslında boş ver. Benim daha güçlü petim var. Güçlü dedim yani bunlar. 25 küllük köpekler. Oo, en güzel yer. Al al. Oo, benim standa geldik. 10 milyon mu evet. Oğlum aferin sana. Ana Skibidi tuvalet cat var. Abi.
Al.
Skibidi cat.
Al.
Ama 15 milyonmuş. Çok pahalı. Skibidi cat var lan, şaka gibi.
Dur sana bir şey atacağım.
Allah.
Bekle. Sana bir elmas atacağım.
Kaç elmasın var ki senin? 2 bile yok.
Bilmiyorum.
Abi sende 2 elmas bile yoktur.
O bir trilyon var.
Zengin olduk. Huge pet alalım. Benim hiç huge petim yok. Aga be. Keşke olsa. Belki siz like atarsanız olur arkadaşlar. Baksana. Sen kutum hiç yok. Aga be. Aga be.
Göktürk Allah seni kestem attım. Göktürk.
Hayır. Ben şöyle en hızlı hoverboard alayım. Bakalım. Oğlum, kim alır lan bu petleri? Düşüyoruz lan. Lan düşüyorum. Aynen. Oğlum adam Skibidi tuvalet cat sülalesi var galiba. Oğlum adam 6 milyona çekti. Oğlum bu çok düşük lan. Tuvalet cat. Kim bunu alır ki? Oğlum bunu al lan. Hadi oğlum ben bunu aldım. Çünkü şahane. 35.7 Q. Güçlü bu arada ha.
Yüz kapalı çıktı.
Ama onun çıkması o kadar da yok.
Çıktı 17 saat.
Bunlar ne? 10 milyona bu. Bakayım neleri var. Allah razı olsun abla. Dark Matter Support salatımı 20 milyona aldık. Oğlum benim pet de kaç gündür nerede diyorum, buradaymış. Benim pet standında. Al abla gözünü seveyim al. 2 kuruş yok yok. Gitti push. Al ablacım, al ablacım. Copyright kardeş, al kardeşim. Adam almıyor öyle.
Döverim oğlum ben bunları. Bak. Guccuma kadar soyundum oğlum. Ne istiyorsun? Bir dakika lan, o benim hardcore'um değil miydi? Aldım. Hepsini tam 60 M satıyorum. Al ablam al. Neredeyse beleş abla. Al bismillah. Oğlum ala ala Emon prototipi mi aldım? Dur lan, o Emon prototipi 60 milyon mu sattım ben? Hay ben senin o fortuna sıçayım. Puşt. Bula bula beni buluyor. Lan oldu Allah. Adamın ağzına böyle sıçarlar. Oğlum bunu oğlum adam bir 6 milyon seçti, bir 5 milyon seçti, bir 2 milyon seçti. Evet. Oğlum adamlar gems için savaşıyorlar lan burada. Oğlum Bacon sen bari yapma lan. Kankayız biz kanka kanka. Bacon kanka diyorum aga ben. Nerede oğlum Daiki? Ben Daiki'yi arıyorum. Bankama bakayım. Bakalım bankamda neler varmış. Bankamda 159 milyon var. Hadi bankadan birazcık pet alalım.
Yoksa daha pet var. BR.
Hadi bir tane birazcık gems al. Gemslerimi alayım aga ben. 547 milyon gemsim oldu zenginim aga. Oğlum sıfıra sıfır gidiyorum lan. Copyright kardeş sen kimsin kardeş? Evet. Öyle bankama geri koyayım petleri.
O birisi bir şey açtı. Ne çıktı? Hadi Don Event Rainbow Emon Protocol. Şanslısın, Rainbow çıkmış. Aga be, 450 on. Oğlum gerçekten bu tike ek tam 4 milyon değerinde mi? Ana. Ama ben çıkarma oyundan. Neyse, ne de olsa videoyu bitireceğiz. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kesinlikle izlemeyeceksiniz. Çünkü beni sevmiyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Hadi bay bay.